Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve sizlerle merhaba arkadaşlar. Game Dev Tycoon'a devam ediyoruz. Bölüm 4 olacak. Bu sefer yeni ofise taşınacağız. Sizinle hep beraber taşınacağız ama ondan önce bir tane daha oyun yapacağız ve 10 milyon barajını artık aşacağız. 10 milyon dolarımız oluştuktan sonra yeni ofisimize taşınıp yeni elemanlar alacağız. Dediğim gibi 3. bölümde size yeni motorlar, yeni motor diyorum, yeni araştırma yapacağım demiştim. Yeni araştırmalar yaptım ve AP'm bitti. Neye dayanarak bitiyor onu bilmiyorum. Ha, araştırma puanıymış o. AP 5 puanım kalmış. O yüzden bitmiş. Ondan dolayıymış arkadaşlar. Bir de yeni oyun motor geliştirdim. Gerekiyordu çünkü araştırmanın bir tanesinde yeni bir sistem araştırmıştım. Onun için de onu kullanabilmek için yeni motor ihtiyacınız var demişlerdi ve öylece araştırmış oldum. Evet, hep beraber başlayalım arkadaşlar. Evet, başladık. Tamam, şimdi oyun motoru yaratacağız. Yarattık pardon. Oyun motoru 3 oldu artık. Oyunlar genç oyuncular üzerine herkes ya da daha olgun kitleye hitap ediyor. Artık oyun hangi toplum? Ha, tamam, güzel. Oyun içi doğru hedef kitleye olsa seçebilmek önemlidir. Hedefler ayrıca önemli rol oynayabilir. Bazı platformlar bazı kitleler için özellikle daha popülerdir demiş. Tamam. Gençler bu ne? Bu ne? H'ler mi? Ha, yetişkin. Herkes genç. Anladım. Tamam. Önce konumuzu seçelim abi. Dans yaptık. Süper kahramanlar için güzel bir şey yapamadık abi hala. Filmler üzerinde nasıl oyun olabilir abi? Genelde oyun filmin oyunlar çok kötü oluyor biliyorsunuz. Iron Man'den tut işte Transformers'a kadar falan hepsi berbat durumda oluyor. Ben tarih demek istiyorum. Herkese hitap edebilir bence tarih oyunu. Türümüz ne olsun bu sefer? RPG yapalım mı abi bir tane ya? Rol yapma yapalım abi bir tane. Platformu seçelim tabii ki de. RPG üzerine. Rol yapma. Şuna iyi gidiyormuş. %20'de payı varmış bu arada. %20. Bu daha mı iyi satar acaba? Bu simülasyon için çok iyiymiş abi bu ikisi. Neyse, biz Gameling'e yapacağız. Tarih oyunu. Oyun motoruyla 3 ile yapacağız artık. Oyunun ismi ne olsun? Tarih, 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 tarih. Arka sokaklar diyeceğim abi. <laughs> Geçmiş arkada yani, arka sokaklar. Hem komik olsun. Arka sokaklar bitmek bilmiyor. Belki bize de bir faydası dokunur diye düşünüyorum. Hemen en iyi grafiklerde yapacağız. Volume 3'ü şunu araştırmıştım. Hemen başlayalım oyun maliyetleri. Umarım tutar. Aa, bak PlayStation geliyor abi. PlayStation geliyor. Harika. Olan 32 bit işlemci beraber geliyor. 16'dan 32 bit'e geçiyoruz artık. Harikayız. Tabii önce şu oyunumuzu bir yapalım. Şimdi rol yapma oyununda oynanış, hikaye çok önemliydi RPG'de. Oynanış ve motor birazcık daha düşük kalacaktı. Şöyle. Motor da şu şekilde. Tamam, bu iyi bence. Devam edelim.
<clears throat> Tamam, yapacağız. Devamlı oyun, devam oyunları dedi galiba. Devam oyunları herhalde ikinci bölüm falan. Çek Christopher Ringner duyuruna göre yola yeni bir uzay üzerinde çalışıyor. Yeni bir oyun üzerinde. Evet öyle. Geçerli oyun projesi hakkında bazı bilgiler paylaşmak ve bu konuda bir röportaj yapmak ister misiniz demiş. Anlaşalım abi. Yapalım röportajımızı. <clears throat> Daha fazla dünya. O yeni oyununuz bir tarih rol yapma oyunu. Bu tarz bir oyun için en çok hangi alanda odaklanıyorsunuz? Ha. Daha fazla dünya tasarımı diyelim tabii ki de. Motor çok önemli değil çünkü. Rica ederiz tabii ki de. 10.000'in üzerinde hayranımız oldu. Hayranlar için önemli böyle şeyler. Yakın zamanda yaptığımız röportaj, yakın piyasaya çıkacak olan oyunlar, tarih rol yapma hakkında konuştuk ve şirket konusu olan Azat için bu oyunun ÇN planı. ÇN ne ya? <laughs> Nedir sorduk röportajda. Tamam. Bizim dediğimiz şeyler. Şimdi yapay zeka RPG'de çok önemli değil. Bölüm tasarım, diyaloglar çok önemli abi. Şöyle yapabiliriz hatta. Şu şekilde olsun bence. İyi gidecek. Yalnız bayağı az puan alıyoruz. Geliştirmek başarıya giden yolda tek çözüm değildir. Beklenti toplamak oyuncuların oyunuzu heyecanla beklemesi çok önemlidir diyor. Heyecanla bekleyecekler abi. Evet, bizim oyunumuzu heyecanla beklesinler abi. Bekleyen bir kişi mi var? Bir tek bir kişi mi bekliyor oyunu? Evet, grafik, ses seviyesi RPG'de. Grafik tasarım acaba? Dünya tasarımı abi. Dünya tasarım seviyesi. Grafik çok önemli değil. Sesler önemli RPG oynuyorsak. Şöyle olacak abi. Grafik, ses bu şekilde herhalde iyi tutturacağız. Ama bir kişi bekliyor olması kötü. Evet, Sony'de geldi PlayStation için efsane oyunları yapacağız. Crash Bandicoot mu yapsak acaba ya? Hatalar bir düzel. Teknolojiye ver abi. Teknoloji yenilik getiremiyoruz maalesef bu arada. Evet. Başka var mı? Araştırma puanımız da 20'ye yükseldi. Daha fazla şey araştırabiliriz artık. Başka bir şey yok. Hata da yoksa hemen yayınlayalım oyunumuz. Bakalım ön incelemeler gelsin. Bence düşük gibi gelecek ama bakalım, umarım yine de 9 ve üstü incelemelerden puan alırız. Yoksa işimiz yaş abi. Evet geldi arka sokakların. Oo güzel. Aa yok, 8 alacağız abi. 8-9 arası gidecek bunlar hep. Av ayağım. Sandalyeye çarptım. Çok iyi. Yine iyi abi. Bir de Sony'ye yapacağız. O 10 mu verdi? Bir başyapıt, harikasın. Game Hero ya. <laughs> Adamın dibisin. Yine iyi abi. 9 aldık toplam puanda. Yine 9 ve üstü alalım da o güzel çünkü. Yalnız abo bir dakika. Ha yüksel. Yüksel sen 100.000'i gör ya. Bu yavaş yükseldi. Bayağı bir yavaş yükseldi. Konsol tabii ki de oyun konsolu için yaptık biliyorsunuz. Oyun geçmişi oyun raporumuzu oluşturalım abi tabii ki de. Önce oyun raporu oluşsun. 10 milyon barajını da aşacağız hayırlısıyla, yeni bir binaya taşınacağız sonra hep beraber orada iş çalıp Sony'ye artık güzel bir oyun üreteceğiz abi.
Ya yeter artık. He, tamam. Ne? Sokakla oyun sonra olacaksınız. Arkada oyun için senaryo kim yazdıysa muhtemelen bir ödül kazanacak. Hadi canım yolu lütfen hit yapmaya devam edin. Hadi canım, adamın dibisin. Ben yazdım hepsini ya. Gönderin bana bütün şeyleri, gönderin abi. Evet. Motor bu oyun tipi için önemli değil gibi görünüyor. Haklısın. Platform kitle uyumu, gaming herkese iyiymiş. Konu kullanıcı uyumu harika diyor. Süper abi. O 10 milyon barajını da açtık. İyi gidiyoruz. Artık taşınalım. Yalnız gelmesi lazım değil mi? Yani taşınmamız için bize teklif gelmesi lazım. Taşın falan diye. Bir dakika. Buradan taşınamıyoruz galiba değil mi? Modlar falan, yüksek puan, başarılar yok. Buradan taşınamıyoruz. Bize bir teklif gelecek abi. O zaman oyun geliştirmeye devam ediyoruz. Konumuz ne olsun? Evet, bu gördüğünüz gibi bize yardım ediyor artık. <clears throat> Kelime haznesi ne tarz oyun oluyor bilmiyorum. Yoksa girmek isterdim ama romantizm üzerine bir oyun olabilir mi? Sims olabilir mi? Sims karışık yalnız ya. Süper kahramanlar, aksiyon da işte. Abi deneyelim ya. Aksiyon olsun bir tane ya. Deneyelim. Tabii önce PlayStation seçeceğiz abi. Evet diyelim. Oo, 200 binmiş. Neyse, sıkıntı yok. Gençlere hitap edecek. Yetişkin. Genç olsun. Gençler sever aksiyonu. Tür seçelim abi. Aksiyon olacak. Süper kahramanlar. Gerçi simülasyon strateji yok ya. Aksiyon. Abo ne yaptık? Full kapadım abi. Genç diyeceğiz. Konumuz nerede? Süper kahramanlar. Lan seç işte. Aksiyon. PlayStation, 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 PlayStation seçtik. Gençlerde dedik. Ne olsun? Ne olsun oyunun ismi? Yenilmezler diye Türkçesini yapmayayım. Çok saçma olacak. Çok sıradan olacak abi. Intouchables diye bir film vardı ya. Onu yapalım abi. Intouchables. Doğru yazdım sanırım ya. Doğru olması lazım. Dokunulmazlar. Dokunulmazlar herhalde. Türkçesi öyle bir şey olması lazım. Intouchables. Güzel bir film. Drama filmiydi sanırım. Hikaye ve görevler, aksiyonda hikaye olmaz abi. Oynanış seviyesini arttır, motoru şöyle tut. Yapacağım abi. Bunu da başarıya ulaştıracağım ya bu oyunda. Bakalım, teknoloji gördüğünüz gibi yeni bir şeyler yapıyoruz. Teknoloji de bu arada artmakta. Diyaloglar olmaz çok fazla. Yapay zeka bu türde, aksiyon türünde çok mu önemli derseniz biraz önemli. Yapay zeka aslında o kadar önemli değil ya. Diyaloglar şöyle yapalım abi. Umarım güzel olur. Yapay zekaya da yüklenmek lazım da aslında da neyse. Bakalım. Aksiyon çok fazla bir tecrübe edindiğim bir konu değil. O yüzden.
Aksiyonda grafik olur abi. Ses seviyesini düşür. Sese hiç gerek yok. Dünya tasarımda şu şekilde olsun. Grafik seviyesi iyi olması lazım. Arka sokaklar 291 bin satmış. Harika satmış. Güzel satmış abi. Artık başarılara başarı katmaya devam ediyoruz. Harika oyun ya. Süper abi. Hadi bitir. Teknolojide ver bir iki tane. Eşitle şunu. Lanet pislik sana diyorum lan. Kendi kendime diyorum aslında pislik diye de demeyelim. Evet tasarım. Tamam bitsin abi. Bitsin bu çile. <clears throat> Yine 20'nin üstüne çıktık. O açıdan güzel. Yeni combo diyor. Seviye yükseltildi. 2D grafikler volume 3. Evet artık taşınalım abi. Taşın. Woohoo! Yeni ofise taşınıyoruz. Yeni ofisimiz Yola şirketi için hayırlı uğurlu olsun. Olarak bilinen kısaca O3 seni bu resmi davet için davet ediyoruz. Tamam geleceğim. <laughs> E3 var değil mi ya? O3 ne ya? Tamam geleceğiz abi merak etme. Hoş geldin. Hoş geldiniz. <laughs> Artık daha büyük ofisler. Tamam. Yeni ekip almamız lazım. Yeni bir ekip tabii ki de arkadaşlarımız olacak. Tamam. Tamam başlayalım abi. Önce diğer bir oyunumuz vardı. Onun satışları ne durumda? Ha, incelemeler gelecek aynen. Abi düşük alıyoruz. Oo 8, oo 7 aldık. Gördüğünüz gibi aksiyonda çok iyi değilim abi ama PlayStation için yeni bir deneyim olacak bize. Bu yüksek verecek abi 8. Evet. Sen ne vereceksin? Ne vereceksin abi? 6 verecek ya bu. Oho bayağı batırdı bu bizi. Daha iyi olabilirdi, haklısın. Aksiyonda çok yeniyim abi. Kusuruma bakmayacaksın. O bayağı az satıyoruz abi. Pozisyon dolduralım tabii ki de. Hemen işçi alalım. Evet eğitimi geçireceğiz. Personel listesine bakalım. Hız ve araştırma diyor. Aylık 0 mı? Aylık bir şey almayacaksın mı? Ha bu benim. <laughs> Bedava çalışıyoruz. Tamam. Personel doldur. Eğitim menüsüne ulaşarak işin başlıca karakterin üstüne tıkla. Nerede abi? Hop. Nerede? Eğit. Kendi kendimi eğiteceğim. Ha, personel. Tamam. Eğitelim abi. Önce kendimizi eğitmemiz lazımmış. Abi oyun berbat sattı ya. Ben yemeğe çağırıyorlar da yemeğe gideceğiz şimdi. Bakalım. Şu bölüm bitireyim öyle giderim akşam yemeği. Akşam bizde saat şu an bilmiyorum kaç oldu. 8, 8.30 mu acaba? Başarılı tamamladı. Artık bir pozisyon dolduracağız. Tamam. İşçi alalım. Bakalım kimler var? Karışık algoritma mı? Oyun demosu, fragman. Abi fragman önemli herhalde ya. Oyun tanıtımı, oyun demosu bence. Evet, oyun demosu demek istiyorum. Çünkü oyun satmadan önce demosunu izliyorlar, fragmanını izliyorlar. O önemli yani, insanları çekebiliyor. Bakalım kimler var listede.
Aylık 16.000 istiyormuş. Dene 268'e 276. Hız ve araştırma önemli tabii. İki kişi mi var sadece? Sen niye fazla yiyorsun? Bu çok daha iyi ve az para istiyor abi. Diğerinin gözü doymamış. Tamam, bir tane işçi aldık. Ünlü birisini işe al. Tamam, ünlü birisi mi acaba? Kim var? Bizden daha ünlü kim olabilir ya? Biz çok iyiyiz abi. Yeni bir araştırmaya orta büyüklükte oyunlar. Hadi canım. Ha, daha fazla. Yok yok. Daha fazla insan alamam. Dur. Ya bilinen şirket şu ana kadar tüm işlerini bir garajda yapıyordu. Şimdi ise büyük bir şirkete taşındı ve büyümeye devam ediyor. Araştırma. Oyun raporu oluştur. Seç. Baya berbat yaptık oyunu ya. Hala satıyor ama çok az satıyor gördüğünüz gibi. Bir püf nokta buldum ve bence gerçekten bizim ofiste bazı güvenlik güncellemeleri yapabileceğini. Abicim her yere bir şeyler veriyoruz ya. Araştırsın neyse. Vena gir tamam çekilsin. Vena gir 2'ye bir şey. Oo kov yok lan, ne kovması. Şimdi kendimiz ha. Bakalım ne tür eğitimler var. Beni düşündür mü? Korsanlar için kendini tekrarlama. Tamamlanmış kod. Kendini tekrarlanmasın abi. Yeni IP'ler çok önemli bizim için biliyorsunuz. O yüzden o açıdan kendini geliştirsin. <clears throat> Onun için çok önemli gibi grafik. Zaten basmıştık grafiği dibine kadar da internet pazardan çekildi ve 73.000 kopya sattı. Tabii ki de çok az sattı abi. Ne büyük oyun fuar 4 hafta içinde açılacak. Sen de katılmak ister misin? <coughs> Abo maliyete bak abi. Orta boy stand bize yeter ya zaten. Tamam, bir tane orta boy stand açacağız. Bu da araştırmasını bitirmek üzere. Biz de kendimiz geliştirmeye devam ediyoruz. Hemen burada bir tane daha oyun yapmamız lazım. Ama ne türe gideceğimi bilmiyorum. Yeni bir tür araştırırız olmadı. Bakalım. Bu da eğitse kendini ya. Ha, şu an eğitelim abi seni. Oyun teknoloji devler. Kendini tekrar tamamlanmış kod. Tamamlanmış kod yap bakayım. Sonra bu bitince, bizim iş bitince oyun yaparız. Teknolojisi çok azmış. Oyun fuarı. Evet. Açıldı mı oyun fuarı? E3 fuarı. Bu izleyiciler galiba ya. Bize gelen izleyiciler olabilir. Hayranlar yani. Yoksa hayranımız mı artıyor acaba? Abi keşke daha farklı bir oyunla çıksaydık ya. Bu sene stand 8 kişi ziyaret etti. Bu sene en iyi 100 stand içinde yerimizi aldık. Harika. Başarıya başarı katmaya devam ediyoruz ve 16.000 hayranımız oluştu.
Tamam. Vena gire bir şey yapmayacağız zaten. Abi niye hala araştırma, eğitim falan, yeni konu araştıralım. Şehir. Şehir simülasyonu yaparım vallahi. Şehir araştır abi. Bir tane şehir simülasyonu yapalım ve patlama yapalım sonu için. PlayStation çıktı. Paramız da çok, sıkıntı yok. Hop kov diyor, yapma. Kendini geliştir. Oo, teknoloji de çok iyi geliştirdi abi. Harika. Bayağı düşüktü çünkü. 168 falan mıydı? Hala kendimizi eğitmemiz lazım. Maalesef oyun yapamıyoruz o yüzden. Yalnız araştırma puanımız da bayağı az ya. <clears throat> Hadi bakalım araştıralım. Başka şansımız yok. Çünkü şu anda oyun yapamıyorum maalesef. Ha buradan mı yapıyorum? Hadi canım. Abi ben de salam var ya. Konu seçelim. Şehir diyeceğiz. Tür seçelim. Simülasyon olacak. Platform seçelim. Bilinmiyor ama buna gider abi. Bir tanesi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. PlayStation yerine şunlara bakalım. Çünkü şunlar da çok iyi sattı. %16, %14'e düşmüş ya. Abi PlayStation'a da gider ya bir tane simülasyon oyunu bence. Oyunu motoru 3 olacak. Herkese hitap ediyor simülasyon. Herkes olsun abi. Neydi? Ne simülasyonuydu abi? Bir dakika. Ha, şehir simülasyonu. Pardon, bakamadım oraya bir an. İsmi ne olsun şimdi ona bakalım. Ne olsun? Başyapıt diyelim abi. Başyapıt. Olsun. Güzel olabilir bence. Maliyeti 120 bin mi? Bayağı fazla be. Neyse hadi yapsınlar. Motor seviyesi değil, hikaye 0, oynanış ve motor aynı bu şekilde devam ediyoruz. Bakalım. Bir sonraki önemli noktada gelsin bakalım. Teknoloji çok az. Yeni oyun yapmadığımız için herhalde. Yapay zekayı fullüyoruz. Bölüm tasarım çok önemli değil. Diyaloglar zaten hiç yok abi. Şöyle olacak. Diyalog kısmen lazım çünkü simülasyon oyunlarında. Din din diri dün dün dü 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 dü. Dünya tasarımı değil. Ses orta seviyede. Grafik, dünya tasarımı şöyle olsun abi. Aslında dünya tasarımı açacaktım ben. Şehirde abi bizimki. Abo. Sıçtık abi. Yok, hatalar bir düzeltin. Abi gördüğünüz gibi teknoloji tasarım falan bayağı düşük. Geleceğim, geleceğim. <clears throat> 13, 10, 20'nin üstüne çıkmamız lazımdı aslında. Benim beklentilerim o yöndeydi ama neyse, sıkıntı yok. 14 kişi bekliyormuş ama artık hayranlarımızı, oyunlarımızı bekler oldular. 4 gözlemde bitirelim, hata yokken daha fazla bir şey yapacaklarını sanmıyorum zaten. Belki de yeni yere geldiğimiz için böyle oldu. Yeni elemanla falan. Bakalım ön incelemeler bize bizim oyunumuzun ne kadar başarıyla ilerleyeceğini anlayacağız. Abo abi ne yaptık biz ya? Abi biz ne yaptık?
Baya berbat yaptık abi ya. Garajda iyiydim ben. Niye çıktım buralara? 4 verecek lanet pislik. Hadi canım. Abi gitgide daha kötü yapıyoruz ya. Senin yüzünden mi acaba? Bakar mısın ne kadar az satıyor. Abi sıçtık. İş sözleri, personel listeli, oyun geçmişi. Baya berbat oyunlar yapıyoruz abi. Oyun raporu oluşturalım. Nerede hata yaptık onu anlayalım. Sanırım dünya grafik, dünya tasarım olayını düşük tuttum. Ondan dolayı olabilir. Şimdi anlayacağız. Şöyle bir harika kombinasyon. Tamam, oyun tipi için önemli değil gibi görünüyor. Platform kitle uyumu, herkes harika. Sıkıntı nerede o zaman? PlayStation mı acaba? Abi PlayStation'a yaptığından dolayı mı? Bazı ekstra sezgilerimiz tamam. Kullanıyoruz tüm ekibi zaten. Abi ya neyse. Bayağı bir sıkıntı oldu. Her şeyde iyi yapmama rağmen harika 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 ve herhalde platformu yanlış seçtim. Yani PlayStation'da simülasyon oyunu gitmiyor arkadaşlar. Siz siz olun, böyle bir hata yapmayın diyorum ve oyunu satışlarımız devam ediyor. Biz de burada kapanışı yapalım ve Game Dev Tycoon'un 4. bölümünü bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Yeni ofise taşındık. Yeni eleman aldık. Bayağı az sattı gördüğünüz gibi. Ama tabi satışlarımız şu anda kötü gidiyor. Sıkıntı yok. Onlar da düzeltiriz zamanla. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Bu arada abone sayımız da 410'u falan geçti galiba. Hepinize cani gönülden, şuradan, kalpten teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Destek veren bütün arkadaşlara gerçekten teşekkür ediyorum. Paylaşan arkadaşlar. Video paylaşma çok önemli çünkü. Sadece video YouTube'da önerilmez falan değil. Sizin paylaştığınız videolar sizin arkadaşlarınıza ulaştıkça bir zincirleme gibi patlama yaşanıyor arkadaşlar. O yüzden bunu söylemek istedim. Hepinize Dankeschön. <laughs> Almanca bildiğim birkaç kelimelerden bir tanesi. Bir sonraki harika videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve tabii ki de benimle kalın.